Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye'nin başarılı oyuncusu Akın Akınözü'nden olacak. Model sevgilisi Sandra ile ilişkisi devam eden Akın Akınözü'nün yeni görüntüleri geldi. Sevgilisi Sandra'nın doğum günü için pırlanta yüzük hediye eden Akın Akınözü sevgilisiyle baş başa bir gün geçirdi. İkiliden muhteşem görüntüler, aşk dolu paylaşımlar geldi. Yeni görüntüleri bir araya toplayıp ben de kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.